Son yıllarda tıp dünyasında çığır açan gelişmelerden biri olan eksozom tedavisi, çeşitli hastalıkların tedavisinde umut vadeden bir seçenek olarak dikkat çekiyor. Peki eksozom nedir?
Egzozomlar hücre dışında çalışan, hücrelerin iletişimini artıran inanılmaz becerikli birer veziküldür. Bu veziküller aynı GSM operatörleri gibi çalışırlar ve hücreler arasındaki iletişimi artırarak onların çalışmasını hızlandırırlar. Estetik açısından baktığımızda doku rejenerasyonunu sağlaması, dokuda yenileme ve iyileştirme yapılması. Bu amaçla da birçok yerde kullanılıyor. Yani biliyorsunuz akne skarlarında, saç ekiminde çok fazla faydasını gördüğümüz şeylerden biri. Renk eşitlemekte kullanıyoruz biz artık bunu. İlk kullanan kadın doğumcular oldu. Kadın doğumcular özellikle jinekolojide, jinekolojik renk eşitlemede ya da renk açmada kullandılar. Sonra koltuk altının renk açılmasında kullanıldı. Sonra biz de artık yüzde egzozomu renk açmak için kullanmaya başladık. Daha doğrusu renk eşitlemek için kullanmaya başladık. Çünkü baktığımızda egzozomlar hücreler arası iletişimi sağlıyorlar. Böyle olunca da yeni hücrenin çıkmasıyla, yeni yapının oluşmasıyla da bunlar temiz, taze, pırıl pırıl doku oluşturuyor ve bunlarla birlikte de renk eşitlemeyi sağlamış oluyorlar. Ciltteki renk dengesizliklerinde de egzozom kullanılacağı çok iyi alanlardan bir tanesidir.
Eksozom tedavisi gibi ileri biyoteknolojik ve tıbbi tedaviler mutlaka uzman kişiler ve yetkin kurumlar tarafından gerçekleştirilmelidir.
Direkt enjeksiyonla cilde yapılan ürünlerdir. Doğal olarak bunlar mutlaka ki mutlaka hekimler tarafından uygulanmalı, hekimler tarafından yapılmalı. Onun dışında dışarıda herhangi bir yerde, ne bileyim kuaförde, tırnakçıda, saççıda yapılacak işler değildir.